Evde her gün kullanılan su başlıklarıyla klimaya dikkat. Sevgili seyirciler, bu cihazlar insanları ölümden beter ediyor.
Duş başlıkları ve klimalar adeta ölüm saçıyor. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Sulhattin Arslan ölüme götüren lejyoner tehlikesi hakkında uyarıyor.
Lejyonella dediğimiz sinsi bir hastalık. Lejyonella baş ağrısından komaya kadar ve ileri dönemlerde organ yetmezliğine kadar gidebilen bir hastalık etkeni olan bir bakteri.
Özellikle yaz aylarında maruz kaldığımız bu hastalık evde her gün kullandığımız, belki de aklımıza bile gelmeyecek yollarla oluşuyor.
Daha çok bulaşmış olduğu su kaynaklarından, duş başlıklarından ve klima ortamlarına yerleşiyor ve oradan da insanlara bulaşabiliyor.
Klima ve duş başlıklarıyla ortaya çıkan bu hastalık o kadar sinsi ki kendini hemen göstermiyor.
Bu hastalık kendini gürültülü, yani bizim bildiğimiz bir zatürre şeklinde göstermiyor. Kuru bir öksürük, bazen akciğer dışı semptomları oluyor. Mesela kas ağrıları olabiliyor, baş ağrısının dışında ishal olabiliyor, hasta komaya kadar sokabiliyor. Ateş olabiliyor, ateş çok önemli bir özellik.